<laughs> Evet G B B, bugün sabah uyandığımızda saat dokuz elli yedi oldu. Ve hala bakın inanılmaz şekilde kendi kendine Efsun atıyor. Bakın şu anda ben F beşe tıklıyorum. Şöyle ekrana yürün. F beşe tıklıyorum. Ben herhangi bir Efsun atmıyorum. Şu anda herhangi bir Efsun atmıyorum. Oyuna girdiğim an bak Efsun atmıyorum bile. Yok, Efsun yok burada. Kendi kendine <laughs> hala Efsun atıyor ve ikinci bir hesap da açık değil. İkinci bir hesap da açık değil. Yani yok. Herhangi bir hesap açık değil. Sadece şu hesap açık. Yani oyundan çık gir, oyun sona at gir, karakter at gir. Ben bu Efsun'u durduramadım henüz. Yani bir abonos küpü falan hediye edin Allah için. Olan Efsun da gitti. Yok yani ikinci hesap açık değil. Ben şu an bile Efsun atmıyorum. Yok, Efsun yok. Kendi kendine atıyor zaten. Anla, anlayamadım ben sorunu. Dördüncü envanter al yok. Herhangi bir şekilde kimse daha Efsun tut, yani yirmi saat yirmi beş saatin ardından kimse Efsun'u daha durduramadı. Ya bir abanoz hediye edin bari. Yani olan Efsun da gitti. <laughs> Hala atıyor. <laughs> İnanılmaz ya.